Z harfinden sonra aşağıya doğru bir çıkıntı mevcut. Bu işaret, bu şekil burada H harfi olduğunu gösterir. Arkadaşlar lam elif, sülüs, nesih, rika gibi hatlarda özel bir forma sahip. Fakat talikte bu form takip edilmiyor. Merhaba, ben Hüsrev Akın. Arkadaşlar sizlere bugün Hattat Hamit'in kaleminden çıkmış çok nefis bir talik yazıyla yazılmış beyit okuyacağım. Bu beyti okurken aynı zamanda size harfleri de tarif etmeye gayret edeceğim. Evet, beyti ilk mısrağından okumaya başlayalım. Başta mim harfi var. Sonra z harfini görüyorsunuz. Arkadaşlar çok güzel bir geçiş tarzı var. Z harfinden sonra aşağıya doğru bir çıkıntı mevcut. Bu işaret, bu şekil burada H harfi olduğunu gösterir. Kıymetli arkadaşlarım, H harfi sülüs, talik, rika, nesih gibi hatlarda aşağıya doğru kıvrımla yapılabiliyor. Bunu zaten biliyor olmamız lazım. Ee, bu H harfinin Z ile birleşimini burada çok güzel bir şekilde görebiliriz. Şurada H harfi mevcut. Arkasından Ra harfi var. Bakın talik yazıdaki Ra harfi böyle yazılıyor ve okuduğumuzda mazhar kelimesini görebilirsiniz. Burada önce F harfi var. Arkasından bir diş var görüyorsunuz. Altında iki noktası var. Y harfi mevcut. Ve dat harfi gelmiş. Feyz kelimesi okunabilir. Mazhar-ı feyz şeklinde okumamız lazım. Tamlama yapmamız icap ediyor. Elif, vav, lam ve elif. Arkadaşlar lam elif, sülüs, nesih, rika gibi hatlarda özel bir forma sahip. Fakat talikte bu form takip edilmiyor. E, lam harfi normal bütün harflerle birleştiği formuyla, şekliyle yapılır. Arkasından elif harfi getirilir. İşte lam elif de böyle bakın. Elif ve lam ola, mim ve z harfiyle de okuduğumuzda olamaz. Mazhar-ı feyz olamaz. Arkasından dal var. Vav harfi mevcut. Yukarıda şın. Sonra mim gelmiş ve burada y var. Tekrar iki nokta var. Bakın ayrılmış. İki nokta tekrar vurgulanmış. Sonra tek nokta ayrı olarak yapılmış. Bunları şimdi tarif ettiğimizde bakın iki nokta ile y yap-, harfi yapılır. Tekrar iki nokta kullanılmış ve bir daha y harfi olduğu ortaya çıkar. Ve cim, ç, h, h harflerinin tipik birleşim şekli bu haldedir arkadaşlar. Altında da bir tane nokta var. Bu da cim harfini gösterir. Ve kef harfiyle de birleştirdiğimizde bu kelimeyi okursak düşmeyecek.
sözcüğünü çıkarabiliriz. Düşmeyecek. H harfi var, üstünde bir nokta, elif var. Kef zaten çok belli ve keften sonra H harfi var. Arkadaşlar H harfinin Rika'daki, Sülüsteki, Nesih'teki, Talik'teki yazımına dikkat etmek lazım. Burada çok belli, aşağıya doğru çok küçük bir kıvrımla yapılan H harfi mevcut. H K, toprağa demektir. Nun, B, elif ve T harflerini okuduğumuzda nebat kelimesi ortaya çıkar. Peki o zaman ilk mısramız ne oldu? Mazhar-ı feyz olamaz, düşmeyecek hake nebat. Arkasından alttaki mısrada mimle başlayan bir kelimemiz var. T harfi var, vav, elif, dat ve ayn harflerini görüyoruz. Bunlar bir kelime oluşturur. Mütevazi sözcüğünü buradan görüyoruz. Elif, vav, lam elif tekrar karşımıza çıktı. Nun, bakın kıvrımla ve bir dişle yapıldı ve arkasından Y harfi geldi. Olanı şeklinde ortaya çıktı. Ra harfi çok net bir şekilde, anlaşılır bir şekilde görülür. H harfi mevcut, mim var ve T harfi var. Rahmet kelimesini görüyoruz. Arkasından Ra, H, mim, elif ve nun harfi var. Rahman kelimesi okunur. Ve harflerin sıralamasına dikkat etmek lazım. Önce B harfi var. Bakın en sağda B harfi mevcut. Arkasından Y harfi var sıralamaya göre ve vav mevcut. Sonra buraya sığmadığı için bunu yukarıda tamamlamış hattat. T harfi var. Bakın iki noktası burada çok net görülüyor. Vav ve Ra harfleriyle birleştiriyoruz. Büyütür kelimesini buradan okuyabiliriz. Mazhar-ı feyz olamaz düşmeyecek hakenebat, mütevazi olanı rahmeti Rahman büyütür. Hamid bin üç yüz doksan bir tarihini de görüyoruz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.